You will respect my authority!
Devletin mührü, sahte otorite ve absürtlüğün resmi evrakı. Devletin kağıdı, halkın umudu. Kağıttan kalenin çöküşü. Şöyle başlasak. Devlet dediğin şey aslında herkesin birer imzasını attığı kocaman bir toplu sözleşme. Adına anayasa demişiz ama gündelik hayatta diplomadan ehliyete, tapudan mahkeme kararına kadar uzanan kağıt parçalarında yaşar o sözleşme. Hani he, kimse okumaz ama herkesin uyması beklenir. İşte bu yüzden bu kağıt gerçek dediklerinde inanırız. Çünkü altında mührü vardır. Devletin mührü. Hani şu hakikati icat etme yetkisi. Ama sonra biri geliyor, lazer yazıcıdan diploma basıyor. Mühür mü? O da var. Barkod, Q R kod, e-imza. Her şey tam tekmil. Tek eksik şey gerçeklik. Ve işte tam o sırada başlıyor hikayemiz. Kağıdın kutsal olduğu bir toplumda kutsalı taklit edenler peygamberlik taslıyor. Biri sahte diplomayla doçent oluyor. Öbürü sahte imzayla savcı atıyor kendini. Sahte doktor, sahte avukat, sahte öğretmen. Gerçek olan tek şey <laughs> sahtekarlığın ta kendisi. Şu dünyada bir tek dolandırıcılar liyakata göre yükseliyor. Çünkü sahtekar olmak için bile bir zeka, bir cesaret, bir sistem bilgisi gerekiyor. Denetimin suskunluğu, sistemin unutkanlığı. Şimdi soralım, tüm bu belgeleri kim denetliyor? B T K mı? B T K en son neyi denetledi biliyor musunuz? Twitter'da bir kadının çay kaşığını ters tutmak sünnet değildir dediği paylaşımı engelledi. Dijital güvenliğe gelince U S B belleğe pin koyduk. Bir de çipli kimlik bastık. Oh tamam. Avrupa yapay zeka ile kimlik doğruluyor. Biz hala nüfus müdürlüğünde ablam şunu bir sistemden kontrol etsene kafasındayız. B T K'nın sitesine girince güvenlik diye bir sekme var. Ama basınca geliyor. <laughs> dört yüz dört. four oh four not found. Absürt tiyatro burada başlamıyor, bitiyor. Sahne kapanıyor, sahte imza kalıyor. Hükümet susuyor. Suskunluk. Yeni denetim modelimiz. Dijital devlet mi dediniz? Makyajlı bir tiyatro. E-imza meselesine gelirsek şaka gibi ama değil. E-imza dediğimiz şey artık dijital devletin tapusu. O tapuya sahte imza atıldığında sadece belge değil, tüm sistem çöküyor. Mahkeme kararından öğretmen atamasına, tapu kaydından savunma dilekçesine kadar her şey pamuk ipliğine bağlı. O ip koparsa, eh artık toprağında, evinde başka birinin oluyor. Barkodu okutan kazanıyor ve kimse sormuyor. Bu sistemin barkodunu kim yazdı? Ama işin güzeli şu, sistem çökerken bile herkes usulüne uygun çöküyor. Protokole uygun iflas, mevzuata uygun kaos. Halkın sükuneti, direnç değil, Kabulleniş. Bu kadar sahtekarlık karşısında halk ne yapıyor dersiniz? Bir bardak çay alıyor, haberi izliyor ve şöyle söylüyor. Allah büyük. Evet, Allah büyük. Ama siz neden bu kadar küçüldünüz? Unutmayın, Allah insanı kendi suretinde yarattı. Sınırlı da olsa irade ve düşünmeye yetisine sahip. O aklı işletmemek için neden bu kadar çok gayret ediyorsunuz? Niye bu kadar suskunsunuz? Halkın pasifliği artık bir huy değil, kültür. Bir doçent sahte mi? Ama bize ne? Görevini yapsın yeter. Sahte doktor mu ameliyat etti? Eh, dua edelim de başarılı geçsin. Kimin elinde hangi belge var, kim gerçekten ne? Kimse bilmiyor. Çünkü gerçek artık önemli değil. Yeter ki prosedür tamam olsun. İki yanlış bir doğru etmez. Ama bizde yetki verir. Mantık mı? O artık sistemde seçenek değil. Bize iki yanlış bir doğru etmez öğrettiler. Ama sistem diyor ki iki sahte diploma bir profesör eder. Mantık çökeli çok oldu. Artık önemli olan neyin gerçek olduğu değil, neyin daha kalabalık alkış aldığı. İtiraf edeyim, ilk başta bu meseleye çok kızıyordum. Ya bu kadar mı sahipsiz kaldık? Sonra fark ettim. Biz zaten uzun süredir sahte bir gerçekliğin içinde yaşıyoruz. O kadar alışmışız ki çarpılmış liyakata, devleti yönetenlerin bile ehliyetine değil, üniformasına, rozetine, makamına inanıyoruz. Kayıtsızlığın estetiği, absürdün krallığında yaşamak. Şimdi düşünün, bir ülke düşünün. Bir sabah uyanıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben müsteşar olmak istiyorum. Photoshop'la bir diploma yapıyor, bir e-imza çakıyor, sisteme yüklüyorsunuz. Bingo, devlet artık sizin. Ve bu tiyatroda perde hiç kapanmıyor. Çünkü alkışlayan hep var. Seyirciler de sahte, tepkiler de hazır şablon. Hükümetimiz büyüktür, gereken yapılacaktır. Gereken ne? Sahte belgelerin üstünü gerçek mühürle örtmek mi?